Başla başla. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımda ilk P U B G videosu. Yanımda kuzenim var. Onunla bir ve S bir M yirmi dört çekeceğiz. Çok heyecanlıyım. Haydi açıl. Ya çok donuyor ya. Ya normalde bu kadar donmuyordu ama nedense artık bu sefer çok donmaya başladı. Oy ne oluyor? Takılı kaldı o seksende ya. Abi sonunda birazcık açıldı ama neyse de öyle tam da diyebiliriz. Aa, adam bende gözükmüyor. Şansa bak. Sadece bir yeri gösterdiğinde gözüküyordu. Abicim bu kadar donmak yok. Abi bu kadar donmuyordun. Ya. Benim kuzenim benden iyi oynuyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Görüyorsunuz. Donmasa var ya kafayı yiyeceğim. Yedi. Abi ama hayır ya. Çok iyi yememiş, ayaktan yedi sadece. Canı da fullendi zaten. Gidiyor. Uy! Gitti. Abi bende yine yeri gözükmüyor. Hayır, tavayı seçme, tavayı seçme. Kardeşim donuyorsun ama. Hayır ama çok donuyor.
Abi yedim. Gitti en azından. Rahatım. Ya hayır. Hadi devam edelim. Ama, ama bu kadar donmaması lazım ya. Normalde bu kadar da değil ama. Yapacak hiçbir şey yok. Of, iki yüz dokuz yedi. Bende yine yeri gözükmüyor. Hmm. Gördüm arkadaşlar. Bu bayağı iyi oynuyor. yedi havada ama hasar gözükmedi. Yo, çok donuyor. Çok donuyor ya. Ama ben şimdi rahat bir başlayayım. kırk altı yedi. Abi o ne? Bomba da yok ya. Bomba olsaydı. Abi bak hep kırk altı yiyor ama yok, hiçbir şey fayda etmiyor. Abi tam şarjörü değiştirecek mi anlamıydı ya. Bu, bu kadar da kasmaz, adamın yerini bile göremiyorum. Nerede çıktı, çıkartmadı mı kafasını? Hiçbir yerde gözükmüyor ya. Abi sonunda tek yedi. Oo. Abi hayır hayır. Çok donuyor. Baksana mermi kaç saatte gidiyor adama ya.
Abi baksana, adam bana bile yedi saatte ölüyor. Abi şuna bak. Adama sıkamadan ölüyorum yani, bu kadar kötü. Yemin ediyorum hayatımda bu kadar kötü bir oy- oyun oynamadım ya. Ama tavalıyor. <laughs> Beraber olduk. Ha, beraber de mi kötü mü acaba ya? Buraya geçti. Gel ne kardeşim? Yok. Bu mermiyi değiştirene kadar ölüyorum ben zaten ya. Tavaya attığı yere bak. Ama çok donuyor bu ya. Ne yapmaya çalışıyor bu? Ya ama bak yiyor ama ölmüyor ama ya. Yemin ediyorum. Çok kötü abi bu. Yok acayip kasıyor. Dürbünü bile açmıyor abi. Şuna baksana ya. Yok çok kötü bu. Abi baksana dürbünü bile açmıyor. Çok zor. Ha bu bu. Abi duvarın arkasına geçiyorum ama böyle bir şey olamaz ya. Yemin ediyorum bokum gibi donuyor. Çok pis donuyor ya. Hayır. Abi baksana adama sıkamadan ölüyorum ya.
Bu çok donuyor. Bu ne? Şuna bak. Karakter dönmüyor. Abi karakterim dönmüyor. Bu kadar donma yok. Bu kadar donulmaz. O çok donuyor. Yemin ediyorum çok donuyor ya. Bu maçı kaybettim ben. Adamı da göremiyorum zaten çıkıp çıkmadığını. Çok donuyor. Hayır ya. Çok donuyor. Çok donuyor. Bu kadar donmasın. Yeter artık ya. Abi baksana donuşuna. Yemin ediyorum kuzenime kayıtta izleyeceğim. Çok donuyor. Abi şunun donuşuna bak. Şunun donuşuna bak. Abi. Aa, bu kadar kötü olamaz. Abi şunun donuşunu kes. Abi ölmüyor ama ya. Abi çok kötü ya.